Evet, bugün Cumhuriyet Köyü'nün bayramı. Dışarıda pilavlar pişirildi. Namazdan sonra dışarıda pilavlar yenecek. Çocuklara da öyle pamuk şekeri, mısır patlağı veriliyor. Şu an öğle namazını kılacağız. Cemaat namaza geliyor. Sonra dışarıda devam edeceğiz. Dışarıda hazırlıklar yapıldı. Size buradan camdan göstereceğim orayı. Bunlardan göstereceğim.
Bilmiyorum, iyi bilmiyorum.
Bu alana masalar kuruldu. Şimdi namazdan sonra dışarı çıkacağız. Evet, camide namaz bitti. Şimdi çıkıyoruz. Bugün Beykoz Cumhuriyet Köyü'nün bayramı. Burada pilav bayramı.
İçeride bir şey yok.
Namazlar kılındı, çıkıyoruz. Bunlar da köyümüzün değerli hocaları. Köyümüzün halkı. Yusuf abi.
Kastamonu şey Paşam'dan devrimin Kastamonu.
Evet, camiden çıkıyoruz şu an.
Orada da var ama orada var. Dursun Manav. O bizim çiçekçi Orhan var, onun köyünden.
Bakın.
Şimdi beni aradı. Şey, hayret. Tut sen buraya Necdet. İki elinde tut.
Bunlar mı senin? Bunlar mı senin?
Dursun ha. Dur sen, dur. Hayret şeylerimizi gelelim. Tut iki elinden Necdet.
Yo, ben tuttum ben.
Alta çık, alta çık. Gel.
Onlar benim ha. He, onlar benim. Havyankiler mi?
Ben de onu diyorum.
Hangiler? Ben getireyim.
Siyahlar mı?
Ayakkabılar karıştı.
Ya bunlar da bir ufak.
Kimin onlar?
Bunlar...
Necati abi, Necati abi niye yanlış terlik giyiyorsun?
Necati abi verdi.
Ben verdim, ben ne bileyim. İbrahim yüzünden abi. İbrahim Duran var ya.
Eyvah eyvah ya.
17 defa okudum.
Evet, bugün işte Cumhuriyet Köyü'nün bayramı. Evet, burada pilavlar alınıyor. Geliyor. Evet, herkes sırada. Biraz güneş var, bu yandan çekelim.
Arkadaşlar şu tarafa geçseniz ya, burada ne bekliyorsunuz?
Bir oraya bir buraya yapalım.
Ya ben burada hallederim. Ha burada bak böyle böyle.
Ali Bey.
Allah. Sen orada muhabbet ediyorsun orada.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Bir oraya bir buraya. Al hemen bunu. Hemen bunu babacığım getir.
Evet, köyün bayramı bugün. Bugün burası şenlik günü. Hava biraz güneşli. Şey olmuyor. İçi doldursun mu?
Doldursun ama çekme beni ya.
Ha, çekiyorum ha, dikkat et.
Misafir var, misafir.
Tamam. Yok, seni aldı sadece. Ferhat abi. Mehmet Ali verdi.
Dur bir dakika.
Evet, bayram yeri şenlik bugün.
Abi koysana.
Abi ayran geldi, devam ediyor dağıtım hadi. Tabak gelsin, tabak.
Vatandaş burada işte pilavını, çikolatasını burada, meyve suyunu. Burada oturuyor herkes. Kamerayı göremiyorum ama çekiyor herhalde. Güneşten dolayı. Vatandaş burada, herkes. Bütün köy halkı bir arada. Misafirler burada. Burada çocuklar. Bu da bizim Hüseyin. Tavukçudur kendisi.
Ben getireyim oradan bir tane daha. Var mı orada şu an? Bir müsaade verin. Bir müsaade.
Ayran da istedi ha. Ayran istiyor. Ne demek? Maşallah. Maşallah. Evet. Ferhat abi iş başında. Evet, şenlik devam ediyor. Pilavlar yeniyor. Burada pamuk şekeri var, mısır patlağı var çocuklara. Necati abi burada.
Hepsinin aynı şey terane var. Sıkıntı yok.
Maşallah, maşallah.
Sorun yok. Sorun yok. Hiç öyle konuşmaya gerek yok. Herkes mutlu olsun yeter.
Ben ne diyorum, birini tanıyorum.
Tabağa dikkat edin abi, tabak.
Sen sırada. Ya oradan sonra Ali Bey orada olmaz.
Al al al.
O da olmaz. Bu da gidiyor.
Siz yiyin ya. Biz hizmet ediyoruz. Ne zaman yayınlanacak ya?
He, YouTube'a atıyorum, YouTube. Evet, pilav şenliği devam ediyor. Maşallah.
Canlı yayını yapmıyoruz.
Maşallah. Herkes burada. Burası Beykoz Cumhuriyetköy. Bugün Cumhuriyetköy'ün bayramı. Recep burada pilavını yiyor. Devam ediyor. Pamuk şekeri var, her şey var. Çikolatalar var. Evet. Büyük bir şenlik. Panayır yeri burası. Burada köylüler, misafirler, herkes burada.